Herkese merhaba, yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videom ilk izlenim videosu olacak. Bir süredir aklımda olan Maybelline Fit Me fondöteni sonunda aldım ve bir ilk izlenim videosu hazırlamak istedim. Daha önce bu serinin kapatıcısını kullanmıştım ve çok memnun kalmıştım. Yeri geldi kapatıcı olarak kullandım, yeri geldi fondöten olarak kullandım. Çok amaçlı kullandım. Güzel ürünlerden biriydi. Onun başarısından dolayı da fondötenini merak ediyordum. Serinin formülizasyonu değişti ve yenilendi şişesiyle birlikte. İlk serideki fondötenlerin şişesi de içeriği de biraz daha farklı. Benim aldığım Dewy Smooth etkisi olan, biraz daha nemli ve ıslak bitişli olan bir fondöten. Bunu da mac Face and Body'ye dupe olarak biraz daha uygun bir muadil olup olmayacağını merak ettiğim için aldım. Serinin bir de mat bitişli olanı var. Eğer bundan memnun kalırsam onu da satın alıp denemeyi düşünüyorum. Bu arada Maybelline Fit Me henüz ülkemizde bu seri yok. Ancak Instagram hesaplarından veya internetten getiren bazı sitelerden bunları sipariş edebiliyorsunuz. Ortalama kırk ila elli lira arasındaki fiyatları satılıyor. Ben bunu Instagram'dan Pelin'den aldım. Eğer sizler de sipariş etmeyi düşünüyorsanız aşağıya açıklamalar kısmına bilgilerini yazacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Kullandığım renk yüz on numara porselen olan, tam cildimle örtüşecek bir renk bu. Kapatıcısında da aynı rengi kullanmıştım. Ürünün sıkıntılı taraflarından biri şöyle dökmeli bir şişesinin olması. Bunlarda kontrolü sağlamak bazen kolay olmayabiliyor. Çok akabiliyor, birden dökülebiliyor, bir yerlere saçılabiliyor. O yüzden bu tarz şişedeki ürünleri kullanırken ekstra bir özen gösteriyorum. Şimdi gelelim uygulama kısmına. Uygulamayı Beauty Blender'ımda yapacağım. Süngeri tercih ettim çünkü hem fondötenin yapısını tam olarak cildimde görmek istiyorum, hem de fazla ürünü kullanmak istemiyorum. O yüzden bu aşamada sünger biraz daha doğru bir seçim olacaktır. Dikkatli bir şekilde elimin üzerine döküyorum. Uf, çok geldi. Evet, bu kadar yeter sanırım. Örtücülüğü şu an için iyi gözüküyor. Çok ince bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. İnce ve gerçekten parlak bir sonucu var fondötenin. Yarım yüzümdeki duruşu bu şekilde. Şuradaki hafif noktaları ve kırmızı lekeleri kapattı. Bakalım ilerleyen saatlerde nasıl duracak. Şu ilk aşamada bu kadar ince bir ürünün cildimdeki kusurları doğal bir şekilde kapatması olayını sevdim. Bu konuda gerçekten başarılı. Evet, tüm yüzümdeki uygulamam da bitti.
Fondöten yüzümde çok doğal duruyor. Herhangi bir ağırlık veya yapışkan bir histe karşılaşmadım. Hem cildimdeki o hafif renk farklılıklarını, kapatılması gereken yerleri rahatlıkla kapattı. Hem de çok doğal bir sonuç verdi. İlk uygulama ve ilk dakikalar için gayet başarılı gittiğini söyleyebilirim. Ancak benim için esas önemli olan nokta fondötenin gün sonundaki duruşunun nasıl olacağı. Cildimde oksitlenecek mi, renk atacak mı, koyulaşacak mı, mimik çizgilerimi dolup dolmayacağı da önemli etkenlerden biri. Şimdi ben makyajımı tamamlayacağım. Birkaç saat sonra görüşürüz. Yaklaşık bir dört saat fondöten cildimde durdu. Şöyle genel olarak baktığımda T bölgemde biraz yağlanmaya sebebiyet verdi. Bu aslında çok normal çünkü benim gün içerisinde T bölgemde parlamalar çok sık oluyor ve bunu engellemek için genelde transparan bir pudrayla üzerinden geçiyorum. Yalnız fondötenin tek başına nasıl durduğunu merak ettiğim için bu sefer herhangi bir şey uygulamadım üzerine. Sadece fondöteni uyguladım. Eğer kuru bir cildiniz varsa, yağlanma veya parlamaya yönelik bir cildiniz yoksa çok rahat ilk uyguladığınız gibi sonucu elde edebileceğinizi düşünüyorum. Şu kontür yaptığım kısmın alt bölümlerinde biraz parçalanma oldu. Orası dağılmaya başladı. Özellikle şöyle dokunduğumda parmağımın izi cildimde çıkmaya başlıyor. Ürünün touch proof olmadığını söyleyebilirim. Uyguladıktan sonra fazla yüzünüze dokunmamanız gerekiyor. Ancak şöyle bir genel olarak cildime baktığımda hem cildimdeki duruşunun çok doğal olması hem de bu kadar doğal sonuçlu bir fondötenin de iyi bir örtücülük sağlaması benim sevdiğim özelliklerinden oldu. Gelelim Face and Body'ye muadil olup olmadığına. Bence çok başarılı bir muadil. Hatta bir tık daha yapı konusunda iyi diyebilirim. Çünkü Face and Body'ye göre bunun yapısı birazcık daha kıvamlı. Face and Body çok su kıvamında bir fondöten olduğu için dokunduğunuzdaki parçalanma olayları onda daha fazla oluyor. Ve benim T bölgemi biraz daha fazla parlattığı için Maybelline Fit Me bu konuda daha başarılı bulduğum bir fondöten oldu. Sizler bu ürünü kullandınız mı? Sizler neler düşünüyorsunuz ürünle ilgili? Bir de merak ettiğiniz, denemek istediğiniz ürünleri ilk izlenim videosu olarak hazırlamamı istiyorsanız da o ürünleri aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben her zaman da Twitter ve Instagram'dayım. Kullanıcı adım ise narinkadife. Oralarda da görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.